Investrader'ın FinansalOkuryazarlığı geliştirme amaçlı yayınına hoş geldiniz. Bugün finans dünyasını temelinden sarsan bir kitabın, Flash Boys'un pek de bilinmeyen diğer yüzüne bakacağız.
İşte bu üç kelime yazar Michael Lewis'in Flash Boys adlı kitabıyla finans dünyasını resmen ateşe verdi. Bu iddia o kadar büyüktü ki FBI ve SEC bile soruşturma başlatmak zorunda kaldı. Lewis'e göre yüksek hızlı teknoloji kullanan bir avuç tüccar sistemi gizlice kendi lehlerine çevirmiş, adeta görünmez bir şekilde herkesin cebinden para çalıyordu. Peki ama hikayenin tamamı gerçekten bu mu?
Tam da bu noktada işler ilginçleşiyor. Yüksek frekanslı ticaretin tam kalbinden gelen bir isim Peter Kovacs ortaya çıkıp bambaşka bir kitap yazdı. Ve dedi ki Michael Lewis'in anlattığı her şey temelden yanlış. İşte biz de bu analizde bu iki zıt görüşü karşı karşıya getireceğiz ve modern borsanın perde arkasında gerçekte neler döndüğünü anlamaya çalışacağız.
O zaman hadi dalalım konuya. Bir yanda hileli manipüle edilmiş bir sistem iddiası. Diğer yandaysa aslında her zamankinden daha verimli ve adil bir piyasa olduğu tezi var. Bakalım kim haklı?
Lewis'in hikayesindeki kötü adamlar, yüksek frekanslı tüccarlar yani HFT'ler. Kim bunlar? İnsan müdahalesi olmadan saniyede binlerce işlemi karmaşık algoritmalarla yapan firmalar. Lewis diyor ki bu adamlar milisaniyelik hız avantajlarını kullanarak sıradan yatırımcılardan önce davranıyor ve resmen milyarlarca dolar çalıyorlar. Kovacs ise diyor ki durun bir dakika, tam tersi. Ona göre bu sözde avcılar aslında piyasaya öyle bir rekabet getirdi ki bu rekabet sayesinde hepimiz yani küçük yatırımcılar için alım satım yapmak çok daha ucuz hale geldi.
İşte Kovac'ın argümanını destekleyen en çarpıcı verilerden biri de bu. Rakam çok net. Amerika'nın en büyük online aracı kurumlarından TD Ameritrade'e göre son 10 yılda bizim gibi sıradan yatırımcıların ödediği işlem maliyetleri tam %80 düşmüş. Evet, %80.
Ve bu sadece bir rakam değil, bizzat TD Ameritrade'in CEO'su Fred Tomczyk söylüyor bunu. Diyor ki küçük yatırımcı tarihinin en iyi dönemini yaşıyor. Ne kadar ironik değil mi? Hani piyasayı sömürdüğü iddia edilen o hızlı adamlar var ya, onların yarattığı rekabetin en büyük kazananı belki de küçük yatırımcı olmuş. Bu kesinlikle üzerine düşünmeye değer bir nokta.
Şimdi gelelim Flash Boys kitabının en meşhur, en dramatik anlarından birine. Kitabın kahramanı Brad Katsuyama'nın yaşadığı o gizemli anın arkasında gerçekten de görünmez bir avcı mı vardı, yoksa cevap çok daha basit, temel bir ekonomi dersinde mi gizliydi? İşte kitaptaki o meşhur gizem. Brad Katsuyama, Solectron diye bir şirketin tam 5 milyon hissesini satmaya çalışıyor. Ama ne oluyor dersiniz? Tam emri girdiği anda fiyatlar gözlerinin önünde adeta eriyip gidiyor, buharlaşıyor. Sanki piyasada bir hayalet vardı ve onun emirlerini ondan önce görüyordu.
Lewis bu olayı tabii ki yüksek teknolojili bir avcının saldırısı olarak anlatıyor. Kovac ise çok daha sıkıcı ama bir o kadar da mantıklı bir açıklama getiriyor. Ekonomi 101. Yani en temel arz ve talep kanunu. Piyasaya aniden devasa miktarda mal satmaya çalışırsanız ne olur? Fiyatı düşer. İşte buna fiyat etkisi deniyor.
Kovacs bunu çok güzel bir benzetmeyle açıklıyor. Düşünün, size 50 dolarlık bir hediye çekini 49 dolara satıyorum. Muhtemelen alırsınız. İyi bir anlaşma. Peki size tanesi 40 dolardan 100 tane hediye çeki satmaya çalışırsam ne düşünürsünüz? Bir an durup şüphelenirsiniz, değil mi? Bu çeklerde bir sorun mu var? Neden bu kadar çok ve bu kadar ucuza satıyor dersiniz. İşte piyasada aynen böyle tepki veriyor. 5 milyon hisselik devasa bir satış emri tüm alıcıları korkutuyor ve fiyatı aşağı çekiyor. Belki de ortada bir hayalet yoktu, sadece temel ekonomi vardı.
Peki gelelim Flash Boys kitabının kalbindeki asıl suçlamaya, yasa dışı önden koşma, yani front-running iddiası. Bu HFT'ler gerçekten de bizim emirlerimizi bizden önce görüp haksız kazanç mı sağlıyorlar?
Önce şunu bir netleştirelim. Yasa dışı önden koşma ne demek? Bu, sizin aracı kurumunuzun sizin emrinizi size karşı kendi çıkarı için kullanması demek. Yani bu bir güven ihlali, bildiğiniz emanete ihanet ve kesinlikle ama kesinlikle yasak. Lewis'in iddiası da şu: HFT'ler bu suçu teknolojiyle görünmez bir şekilde işliyorlar.
Ancak Kovacs diyor ki modern piyasalar bu dolandırıcılığı neredeyse imkansız hale getirecek şekilde tasarlandı. Nasıl mı? Bakın slaytta 5 temel engel var. Birincisi gizlilik. Sizin emrinizin kimden geldiği, ne kadar olduğu gibi detaylar işlem olana kadar gizli tutulur. İkincisi hız. Her şey o kadar hızlı ve otomatik ki birinin araya girip sizden önce davranacak zamanı yok. Üçüncüsü fiyat kuralı. Emriniz her zaman piyasadaki mevcut en iyi fiyattan gerçekleşmek zorunda. Kimse sizi daha kötü bir fiyattan itemez. Ve dördüncüsü, en önemlisi rekabet. Onlarca firma en iyi fiyatı sunmak için birbiriyle yarışıyor. Sonuç? Bu engelleri bir araya getirdiğinizde birinin sizin emrinizi görüp fiyatı manipüle edip size daha yüksek fiyattan geri satması neredeyse olanaksız.
Tartışmanın en teknik kısmı da burası aslında. Lewis'in teorisi HFT'lerin gecikme arbitrajı diye bir şey yaptığı yönünde. Yani sizin emrinizin farklı borsalara milisaniye farklarla ulaştığını görüp daha yavaş borsalarda sizden önce pozisyon aldıklarını iddia ediyor. Kovacs ise bunun imkansız olduğunu söylüyor. Neden mi? Çünkü emirler isimsiz. Üzerinde bu emir şu kişiden geliyor diye bir etiket yok. Ve bu emirlerin hangi borsaya hangi yoldan gideceği de tamamen tahmin edilemez. Kısacası Kovac'a göre bu tür bir önden koşma için gereken en temel bilgiye kimse sahip değil.
Peki bütün bunları topladığımızda ne görüyoruz? Eğer piyasa Lewis'in anlattığı gibi hileli değilse o zaman bu yeni süper hızlı dünyada gerçek kazananlar ve kaybedenler kimler? Bu bizi hikayenin en can alıcı sorusuna getiriyor.
Karşımızda iki farklı Wall Street resmi var. Lewis'in dünyası, gölgelerde pusuya yatmış avcıların, sıradan yatırımcılardan para çaldığı hileli ve karanlık bir yer. Kovac'ın dünyası ise kıyasıya rekabetin, belki istemeden de olsa hepimiz için maliyetleri düşürdüğü, daha adil ve daha verimli bir piyasa.
Kovac'ın bakış açısına göre kazananlar listesi aslında oldukça uzun. Kimler var bu listede? Daha düşük komisyonlar ödeyen bizler, yani perakende yatırımcılar, işlem maliyetleri düştüğü için daha iyi getiri sağlayan yatırım fonları ve en önemlisi geleceğimiz olan emeklilik birikimlerimiz. Kovac'a göre bu teknolojik devrimden aslında neredeyse herkes karlı çıktı.
Ve bu da bizi son düşünceye getiriyor. Lewis, kitabındaki kahramanların mücadelesini gerçek Wall Street isyanı olarak adlandırıyor. Ama Kovac'ın anlattığı hikayeye bakarsak, asıl isyan belki de yıllar önce teknolojinin Wall Street'in eski tekelini kırıp piyasaları daha rekabetçi ve ucuz hale getirmesiyle yaşandı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Asıl devrim piyasaları daha verimli hale getiren teknolojinin kendisi mi, yoksa bu teknolojiyi bir tehdit olarak görenlerin hikayesi mi? Bu sorunun cevabı size kalmış. Umarız Investrader'ın bu yayını sizlere faydalı olmuştur. Herkese huzurlu yatırımlar dileriz.